Mustafa Özarslan, yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sarıkaya köyünde dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokul öğrenimini Ankara'da gördü. Lise öğrenimi Ankara Çankaya ellinci Yıl Lisesi'nde gördü. Üniversite öğrenimimi Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Oğuz Aksaç'la beraber müzik çalışmalarına başladı ve birlikte Grup Çığ kurdular. Türkülerin aslını bozmadan modern müzikal formları türküler içinde kullanmaya çalıştı. Özarslan, Grup Çığ'la beş tane albüm çıkardı. Salkım Söğüt iki ve Salkım Söğüt üç, Muhabbet Türküleri, Şeyda Türküler ve Dost Kervanı albümlerinde de yer aldı. iki bin üç senesinde ilk solo albümü olan Sevdalı Turna Türküleri piyasaya çıkardı. üç yıl aradan sonra iki bin altı senesinde ikinci solo albümü olan Beyhude'yi piyasaya çıkardı. Yön F M'de Sabahat Akkiraz'la birlikte konserler verdi. iki bin sekiz yılında Sabahat Akkiraz'la Birlikte Türküler Söylüyoruz adlı ortak bir albüm çalışması yaptı. Grup Çığ Gösteri Merkezi'nde daimi olarak müzik programlarını sürdürmektedir.